Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir Za serisiyle karşınızdayım abi. Za serisinde sizlerin istediği şampiyon bu sefer Taliyah'tı ve Taliyah'ı uzun zamandır benim yorumlarda fazlasıyla istediniz. Za serisi de buna bir vesile oldu diyelim. Şimdiden hemen daha video başlamadan önce abi, ekranda gördüğünüz şampiyonlardan hangisini bir sonraki Za serisinde görmek istiyorsanız hızlı bir şekilde yorumlara yazabilirsiniz. Taliyah sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Adabı taş atmayı iyi bilen karakterlerden bir tanesi abi ve ormanı çok tatlı bir şekilde dönen karakterlerden bir tanesi. Onun yanı sırasında karaktercimizin bir diğer özelliğinden bahsedeyim size. Direkt level ikide gank atabilme özelliği var. Ben direkt level ikide gank atabilme özelliğini kullanmayacağım. Çünkü hızlıca ormanı dönüp nasıl orman dönülecekse onu göstereceğim. Ne yaparsınız be? Ne yaparsınız be? Ben zaten orman itemini almamıştım abi. İyi oldu. İyi oldu. Bir daha geçelim şu maviye. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bunların hepsini biz hesapladık. Her neyse karakteri anlatmaya hazır bir şekilde devam ediyorum. Kusura bakmayın bu arada itemi almayı unutmuşum. Videoyu çekme ayarlarını yaparken gerçekten özür dilerim. Her neyse karaktercimizin hemen size pasifçiğinden bahsedeyim. Karaktercimizin pasifçiği duvarların kenarında bize bir hareket hızı veriyor abi. Bu hareket hızı sayesinde biz hızlı bir şekilde ormana dönebiliyoruz. Hızlı bir şekilde lane'lere gank atabiliyoruz. Şunu bir hızlıca alabilir miyim artık ya? Al bunu. Bir de bir gank attı abi. Adam level üç anasını satayım. Oo, Orianna kesti. Orianna ikide iki mi alır? Hadi be. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben onu kovalayacağım. O büyük ihtimalle bottaki şeyi almaya gidiyor abi. Scuttle almaya gidiyor. Hızlandır beni, hızlandır, hızlandır, hızlandır. Baştaki olay o dördüncü mermiyi keşke benim kafama sıksaydın. Şimdi daha iyiydi anasını satayım ya. Öldürmekten beter ettin anasını satayım. Nerede bu? Bu bunu alıyordur büyük ihtimalle. Aynen öyle. Kara satın alayım abi. Tamam. Bir dakika, attım size, attım size onu. Attım, Lux attırmadım abi büyüyü. Çok güzel. Çok güzel. Devam. Hadi. Hop, nice. Her işte bir hayır var derler kardeş. Her işte bir hayır var derler ya. Ya boş yere şey yapmaya gerek yok anasını satayım. Lan çık içimden, çık çık. Çık ya. Çık. Deli etme beni. Abi ben buradan level üç olmaya çalışacağım hızlı bir şekilde. Taptaki Scuttle'ı da almam lazım ama şu an yapabilecek bir şeyim yok. Level üç olmak istiyorum abi. Gayet güzel oldu. Yani adam gerçekten de çalmak istememiş abi. Yani orada auto atak olabilir böyle şeyler. Mesela ben adi mid af oç falan gerek yok. Böyle muhabbetlere gerek yok. Cidden böyle muhabbetlere gerek yok. Ben şuradan bir level üç olabilir miyim artık? Hemen level üç olmak istiyorum. Nice o. Bir de bir tane gank deneyeceğim çünkü Zoe'nin abi flash'cığı yok. Bir dakika yaklaşsın ileriye. Bir dakika. Tamam geldim. Geldim geldim geldim. Attım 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 attım. Alay bunu. Tamam, beni stunlayacak, beni stunlayacak. Flash'ı varmış oğlum bu adamın. Bu adamın nasıl flash'ı var kardeş? Ben onu anlamadım ya. Ayda. Şimdi Jarvan'la burada karşılaşırsak gerçekten çok büyük sıkıntı var ha. Çok dikkatli oyna. Ana.
Nice o. <laughs> Hadi de gitti. Yapacak bir şey yok ya. Ha, orada biliyordum ben bu adamla karşılaşacağım abi. Ben bu adamla karşılaşacağım biliyordum. O zaman ben hızlıca base'ciğimi atayım kardeş. Şuradan, şuradan herhalde Pantheon gelip This is Sparta deyip mızrak atmaz bana değil. Ha, top side demiş. Karakteri anlatacağım. İzin verin. Hemen geleyim şuraya. Gene bir de bir tane gank deneyeceğim bu arada. Çünkü ormanı belli bir yerden sonra çok daha rahat dönüyor. Bak bir dakika. Ward attı. Gel abi. Yavaşlat o adamı. Yavaşlat. Bak stun atacak bana. Attım ama attım. Aa, atamadım. Tamam. Bir dakika ya. Tamam, kara satın aldım en azından. En azından adamın koridorunu birazcık da olsun rahatlatabildim. Orianna keşke Q W bassaydı. Niçin izler bilmiyorum ya. Orianna çok rahat bir şekilde o adamı almamızı sağlayabilir. Bak geliyorlar ya. E atıyoruz abi. Direkt olduğu gibi hayvancıl bir hasar bırakıyoruz bunların üzerinde. Şimdi bizim Q büyüsü şöyle bir büyü kardeş. Biz bu Q'yu attığımızda böyle tak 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 arka arkaya taş attığımız bir büyü. Ama biz burada bir zemin, bak şu zemincik abi. Eğer biz o zeminin içinde atarsak Q'yu, Q'muz öyle arka arkaya beş tane atmaz, sadece bir tane atarık. Bu arada bir daha attığımız gank gayet başarılı oldu. Ve biz bunun içinde Q atarken bakın bir mana abi. Ama biz tabii ki bunun içinde atmaya çalışmayacak. Biz buradan gayet bu şekilde elimizden geldiği kadarıyla şu boşlukları kullanmaya çalışacağız. Bak burada da bir boşluğum var. Oğlum ne yaparsınız ya? Ejder gitsin abi. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Yani şu an ben what can I do sometimes bro? Allah aşkına bir kendinize gelin ya. Ejder'e bak diyor. Bakayım. Bakıyorum. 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 Kral, kral bakıyorum, sen bakma. Kral ben bakıyorum. Ha, baktım kral. Kral, e, kralım. Ejder'de değiller. Kralım. Allah Allah. Vallahi çattık billahi çattık kardeş. Benim bunu almam lazım hemen. Jarvan buraya gelmeden benim bunu sömürmem lazım. Çünkü mana ihtiyacım çok fazlasıyla var. Çık artık, çık artık. Tamam bak W ile Q'yu aynı anda attığımızda bizim E büyücüğümüzdeki o dört tane alttan çıkan o yerden bitme taşçıklar var ya, onlar daha fazla vuruyor. Bak bu arada hemen daireyi açarken şu tarafa doğru da daireyi açabilirim. Ekranda gördüğünüz ürünlerle giriliyor ve bu karakteri cidden ama baştan sona çok iyi bir şekilde izlemeniz lazım ve baya baya trainlemeniz lazım abi. Ananı. Tamam tamam çok güzel. Öldüm ya. Abi bizim bot. Bot sakin olun. Tamam, güveniyorum size. Sıçtık. Şu an an itibariyle sıçtık kardeş. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oynadığımız karakter Taliyah. Sıkıntı yok. Ey kralım. Ejderi cidden verdik. Botun da gelmesi çok sıkıntı oldu. Adamlar akıllı oynadı bu arada. Yani direkt botu ittirip geldiler abi ya. Ben sana güvenmiyorum. Kime? Geleceğim. Oğlum on beş tane elim. Hop. Ananı yapma bunu. Yapma bunu. Hop, ben hızlanıyorum şöyle.
Hop. Attım buraya, tamam. Geri buraya gel, geri buraya gel abi. Bak bak bak, burada abi, burada adam. Tamam. Tamam. At onu ultiyi. Lan oğlum ultiyi atsana direkt. Ultiyle gir. Gir ultiyle, gir ultiyle. Ananı. Bana tutturdu. Sıkıntı yok. Çok güzel. Anlaşabiliyoruz. Biraz gecikmeli bir anlaşma an-, şeyimiz var ama anlaşabiliyoruz. Bize mi girdi? Bizim adamlara mı girdiler? Yo yo yo. Sal abi, sal orayı. Sal. Ben şunu almak istiyorum. Oğlum sal sal sal. Oğlum bak size bakmaktan ormanımı dönemiyorum ya. Ha, olur böyle şeyler. Böyle başlangıçlar olabilir. Ben karakterimi anlatmaya devam edeyim. Şimdi Q'cu anladınız değil. Mouse'cumuzu hangi yöne atarsak abi ona göre bir taş fırlatıyor. beş tane, altı tane, yedi tane fırlatıyor. Onun yanı sıra W'yu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle gösterdiğiniz yöne doğru karakter fırlatıyor abi. Yani hangi yöne doğru eğer W'yu işaretlerseniz abi o tarafa doğru adamı ittiriyorum. Ki biz bunu genellikle koridora ittiğimizde kendimize doğru, adamımıza doğru atmaya çalışıyoruz. Anan oğlum yeter artık ya. Alayım ya. Of. Adam üstünlüğünü kurmaya başladı abi. Hiç hoş değil bu. Tamamıyla başta oradaki yakalanmam bitirdi beni. Base atacağım. Yani şunu alırken de burada ölmek istemiyorum. Safe abi, safe. Hiçbir zaman oyun böyle. Bu oyun mid open'lık bir oyun değil. Bu oyun bir şekilde tutup ben döndüreceğim üzerime doğru. Sıkıntı değil. Ben Jarvan'dan daha fazla işlevselim abi. Sıkıntı yok. Abi ben bu adamı ormanda yakalamam lazım artık ya. Raid'lere girsene sen. Aha redine girdi, redine girdi, redine girdi. Ya, bunu burada yakalayıp kesmem lazım artık. Hop. Tamam abi. Tamamdır. Sonunda kestik bu adamı burada ya. Abi yani Counter Gank'e cevap vermek lazımdı artık. Tamam. Sıkıntı yok. Pantheon bende olabilir. O yüzden şöyle oynayacağım. Galiba buradan gidiyoruz Zoe'ye. Pickford attım buraya, bir göreyim. Zoe nerede? <laughs> Ne küfür etti ama. Neyse abi, W ile E'yi aynı anda attığınız zaman E'nin ekstra bir hasarcını vurabiliyorsunuz. Yani W size bir adamı geri geri atar size doğru ya da istediğiniz yere doğru atabiliyorsunuz ama E ile birlikte kullandığı zaman dediğim gibi dört tane alttan bir şey çıkıp adama hayvancıl bir hasar bırakıyor. Mesela E'yi attık, hop W'yi attığımızda bunu erkenden bak ekstra bir üç yüz on üçlük bir hasar çıkarttık abi oradan. Nerede bu Pantheon? İşte. Sövme be. Vallahi sövme, sıkıldım ha, bunaldım senden. Zaten ormana bir tık geride başlamışım. Bir şekilde dönmeye çalışıyorum. Redim medimi çalanlar var. Oo geldim sana. Abi Jarvan'la tap oynarsa öldük bu arada ya. Geldim sana. Geldim abi sana. Gir kardeş, o sana devam edecek. Gir. Gir. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Hop attım üzerine, attım üzerine. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, hop. Al kili, al kili, al kili. Çok güzel. Bu adama kili salmam lazımdı. Neden diyeceksiniz? Çünkü adamın bayağı canı sıkkındı. Eğer ben bu kili alsaydım büyük ihtimalle Jarvan gibi bu da bana sövebilirdi. Küfür güzel bir şey değil abi dediğim gibi. İkinci Drake'e kadar benim birazcık daha ormancı şöyle dönmem lazım. Hemen bunları almaya devam edeyim. Ormanımı hızlı bir şekilde döneyim. Jarvan'la level farkımı kapattım abi. Al bunu da. Adam raidlerini falan almaya çalışacağım. Dediğim gibi karakterimiz fazlasıyla O P. Gank atma özelliği fazlasıyla güçlü olan bir karakter ama yani sürekli aktif oynamanız lazım. İlk level üçe kadar orman dönmeyin. Yani Ba maviye alın, red'i alın mesela. Ondan sonra dönün arkasından satayım. Şey, dire, şey golem alın. Level üçü tamamlayın kendinize. Level üçten sonra başlayın direkt koridorlara gank atmaya. Çünkü karakterin W'su fazlasıyla aktif. Ama size şöyle bir şey de söyleyeyim. Lütfen bu karakteri normal, bak bu kamu spotunu yukarıya sağ kamu spotunu çek. Lütfen bu karakteri trainleyerek oynayın. Ondan sonra ben bu Jarvan gibi küfür yemek istemiyorum abi. Vallahi karakteri güçlü. Yani ben oynadığımda güçlü ama karakteri bir tık da şey oynamanız lazım. Yani aktif oynamanız lazım, anladın? Ben mesela kaç aydır oynamıyorum bu karakteri. Hatta sene oldu anasını satayım. Ki bu karakter midde de oynanabilen bir karakter aslında baktığınızda. Seni şöyle bir W ile atabilir miyim abi? Tamam. Şöyle biraz daha dürtelim bunu. Tapa bir tane daha gank atacağım. Jarvan kesinlikle tapa oynayacak bu arada. Bekle bekle beni bekle. Oğlum ne yapan? Ne yapan? Ne yapan bro? Kesemeyeceksin ki, manam bitti. Bir dakika ben halledeceğim ama onu. Ben halledeceğim. Bekle. Attım abi. Attım duvarı. Tamam hop. Bu kadar. Ultinizi bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Genellikle adamı kilitlemek için kullanmanız gerekiyor abi. Adam vaadi alameti aldılar. Gelecek. Alameti aldı, gelecek. Bir dakika. Keser miyim? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yes bebeğim. Yes. Çok iyiydi bu. Bana oynayacaklar. Bana oynayacaklar. Ben şurada base atıyorum. Bana oynayacaklar. Kaçman lazım. Kaç. Nasus. Kaç. Direkt gidin. Direkt gidin. Direkt git. Direkt git abi. Direkt git. Direkt git. Direkt git. Direkt git. Al abi bu itemi. Abicim direkt direkt direkt. Alo. Ses. Kralım. Lan direkt gidin lan. Oğlum direkt gidin. Alo. Of. Abi ben hızlanıyorum. Tek hızlı hızlı devam ediyorum oraya. Tek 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 Jarvan gelecek sadece. Direkt gir. Direkt gir abi. Direkt gir. Alırık alırık. Jarvan gelse de sıkıntı yok. Atla şuradan. Oğlum şuradan atlasana. Neyse bu da olur. Hemen böyle bir, bir, bir ben bunları dürtmeye başladım. Bu arada Q atarken W da atabiliyorsunuz. E de atabiliyorsunuz. Ultinizi de atabiliyorsunuz. Q yani düz vuruş da vurabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani bunu unutmayın. Çok güzel. En azından direktçiyi alabildik. Çok iyi oldu. Tamam. Alem adamın halen de hayır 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 hayır. No no no. Gördü sizi, gördü. Hayır. Hayır bro. Şöyle bir seni sollayabilirim en fazla. Beni de kesersin. Hadi be. Ulti ile atlayabilir abi. Abicim ne yapan ya? Öf, ben burayı ittirebilirim hemen. Kardeşim ben mi uyuyorum? Ben mi uyuyorum abi? Ben uyuyor muyum bu oyun? Kralım, kralım. Kralım ben mi? Ben uyuyor muyum? Bak ben bunu çok merak ediyorum şu an. Şu an ben bu oyun uyuyor muyum abi? Şunu hemen almam lazım. Al abi bunu. Sakın. Nasus sakın. Bana lazım. Değilim. Kralım. Çünkü hasarın yok kralım. Tam Luden aldın ama o çok bir etki etmiyor abi şu an. Tekleyemiyorsun adamın bir flash. Ya bir yanlış play'e ölebileceğimiz varken yapmamamız lazım kardeş bunu. Bak ben Jarvan'a olan level farkımı şu an gudum. Ne kadar gerideydim. Öne geçtim. Hayvan gibi öne geçtim. Çünkü ormanı çok rahat dönebiliyorum abi. Şurayı da hemen hızlıca dönelim. At abi şu Q'yu da.
Bu Q'yu düzgün bir şekilde kullanmak. Tak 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 tak. Şunu alayım ben. Çık abi geriye. Çık. Ben sana şöyle bir duvar attım. Jarvan'ı engellemek için. Şunu almam lazım. Jarvan atlayacak. Atlayamadı daha. Hadi oğlum. Ananı. Ananı. Bir dakika ya. At git lan üstümden. Fuck! Ya bir mavi alacaktım ya. Hep bu mavi yüzünden gidiyor başıma ne gidiyorsa. Abicim ama bizimkiler iki kişi bendeyse niçin yani midden bir şeyler yapmanız gerek. Arkadaş Allah'ım nasıl bir oyundayım ben. Halledecek. Pes etmek yok arkadaşlar. Gayet iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. Ama bu tarz salak, ben size yapmayacağınız salaklıkları göstereyim. Bu, bunu yapmamanız gerekiyor mesela. Ben bir salağım. Bunu geçin. Buraya atla. Oğlum nasıl ölüyorsunuz ya? Arkadaşlar nasıl ölebildiğinizi sorabilir miyim? İttirebilirim ben bir de. Hay ananı. Hop! Hayır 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 şuradan kim vurdu ya gittim. Zoe sıkıntı bir karakter ya. Vallahi Zoe sıkıntı bir karakter. Nereden vurduğu belli değil kardeş karakterin. Halen daha alabiliriz bu oyunu. Ben halen daha alabiliriz diyorum. Yani takımda iki beş, üç yedi, iki dört, sıfır üç sıkıntı değil. Çok iyi kandırmam lazım abi adamları. Çok iyi bir anda kandırmam lazım kardeş. Nasıl alacak be kardeş bu oyunu? Vallahi alacağım. Drake'i salmamız lazım. Drake sal. Drake'i sal. Nasus güçlenmesini bekle. Abi Nasus'a o kadar yardım da ettim bir de ya. Mavimi falan aldılar değil mi? Abi adamların A D carry'sine baksana ya. yedi sıfır dokuz oynuyor kardeş. yedi bir altı daha adam daha nasıl bir bot lane'den on dört tane kill çıkartabiliyor bu adamlar ya. Of. Kayıtlıya kayıtlıya almamız lazım. Tek sıkıntı Zoe abi. Bir dakika. Tamam. Tamam çok güzel. Onu çok iyi tahmin ettik. Buna da buna da hop tamam o da gitti. Çok güzel. Ben emin olmak için attım bu arada ya. Bariyer mariyer basabilir, son saniye kurtulabilir, hiç gerek yok. Attım abi. Hadi be, atamadım. Kuleyi ben tanklıyorum. Kes. Kes onu. Tamamdır. Baron, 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 baron gel. Baron gel, baron gel, baron gel, baron gel. Baron gel. Kralım. Baron gel. Oğlum siz ne yap ne yaparsınız be? Vallahi sinir sar oldum ya. Baron gel ya. Ne yaparsınız ya? Kralım derim bir de be kardeş. Bir de bana ping atar ya. Abi ciddi misiniz siz? Ne yaparsınız ya? Ne yaparsınız ya? Ne bu hareketleri, bu salak salak hareketler abi? Fuck. Atarsam diyecektim. Tamam aldım bunu. Çok güzel. Hadi gidemedik. Ben öldüm. Belki burstleyip kesebiliriz ama. Hop. Tamam çok güzel. Ulti atacak.
Onu da orada tuttuk. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, başka manam yok, başka manam yok, başka manam yok. Bekleyeceğim bu arada. Şu an pri'yi bekleyeceğim. Bir saniye. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, mana lazım bana. Gel abi. Tamamdır. Abi işte bir şekilde takımı taşıyabilirim. Ama nasıl? What can I do? Sometimes anasını satayım ya. Morello almam lazım ama direkt Rabadon'a mı geçirsem acaba, onu düşünüyorum. Ultiyi iki defa kullandığınızda bu arada üzerine gidiyorsun. Ben demeyecek onu denemeye çalışayım ama hasar almamam lazım. Güzel, tam istediğimiz güce geldi bu arada şey. Nasus. Nasus en azından split yapabiliyor. beş kişi girdi geldi. Onu boş verin. Onu boş verin, o öldü. Mavi var. Bu sefer maviyi alacağım. Bu sefer maviyi alacağım, yeter. Yeter vallahi yeter, billahi yeter. Beni bekle. Beni bekle, oyunu kazanacak. Beni bekle. Hayır, geri follow back. Go back. Jhin. Can kas. Can, can. Jhin can kas. Jhin oğlum can kas. Eski, eski taktiğe dönüyoruz. Nasus. Can kas. Jhin can kas. Ori hasar kas. Sıkıntı yok. Kesinlikle alacak bu oyunu. Güzel tanklıkta ilerliyorlar. Ashe'in ultisini ve Zoe'nin uyku baloncuğunu yemememiz lazım. Gerçekten ölüm uykusu olur. Şunu alayım. Mavi bana çok lazım oluyor. Şu an var ya, Rabadon'um var. Hayvanımsı vururum. Morello almam lazım ama yapacak bir şey yok. Oyun çok şeyde. Geldim abi oraya. Dayan dayan dayan. Üzerine oynasınlar. Hop. Hayvan gibi vururum böyle işte. Aldık birini. Devam. Devam devam. Oğlum onu vursana. Ne kadar zor olabilir adam solda. Hop. Geldim kardeşim. Nereye kaçan? Tamamdır. Ultiyle adamı takip de edebiliyoruz abi. Baron gel. Baron gel. Baron gel. Baron gel. Ori. Baron gel. Baron gelin. Baron gel. Kralım baron gel. Allah'ım kimsen gel işte ya. Gel ya şu barona. W abi direkt hayvan gibi hasar. Şu an benim üzerimde Rabadon var. Hayvan gibi hasar bırakabiliyorum. Tabi burada tekrardan tek atmamak için abi kenarları kullanmam lazım. Hop. Adam gelecek çalmaya ama sıkıntı yok. Bir W atalım. Çalamaz ya. Hayvan gibi hasarım var şu an. Çok iyi. Smite'ım da var abi. Şu geriden Q alacağım. Tamamdır. Çok iyi abi. Şunu da alayım. Hayvan gibi vuruyorum. Base hızlıca Drake. Bu önemliydi. Bu kesinlikle önemliydi abi. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Bir tane de elixir alıyorum. Allah'ım nasıl bir oyundayım ya ben. Vallahi çıldıracağım. Billahi çıldıracağım. Nedir be kardeş bu? iki altı gider daha beş sekiz gider. beş sekiz gider. Lan sayısal loto mu oynarık be kardeş? Oyun bizim hadi diyor. Herkes oyun bizim hadi diyorsa ya yapılan hiçbir şey yok. Ama helal olsun takıma, sıfır flame. Çok ciddiyim. Bak bak bak. Cleanse'ı var. Hadi be. Bir saniyeyle kaçırdım. Tamam. Geliyorum arkadan. Ananı avradını. Dur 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 dur. Sıkıştım ben buraya. Sıkıştım ben buraya. Bir dakika. Bu Taliyah Barışçı Yakup. O P U B G kanalı kanka. O P U B G kanalı kanka. Orada bana attılar her şeylerini. Ultileri ben yedim ağzıma. W. Ya orada o kadar içeriye gitmem lan. Gaza geldim kardeş. Bizim takımdan. Bravo lan. Bravo lan. Gerçekten bravo. Mükemmelsiniz lan siz. Siz var ya dün...
Jhin, senin derdin ne? Nedir yani? Canın mı sıkkın? Nedir bu haller? Oğlum niçin ulti açar ya buraya? Kardeş niçin ulti açtın ya Drake'e? Ma derdin ne be? <laughs> Adam açıyor Ejderha. Ben anlamadım. Ejder'e ulti açan manyaklar var oyunumda ya. Şu an bizimkiler çok ilerideler. Geliyorum abi, geliyorum. Hemen şurayı kullanarak geliyorum. Bu arada bu ultiyle adamları base'e falan da sıkıştırabilirim. Yani biz midi falan yararken gelmelerini falan da engelliyor. Ultini çok kullanma işlevsel ya. Yani bunu düşün, bu ultiyle neler yapılabilir? Yani ön yol kapatma açısından diyorum. Bak mesela burası çok sıkıntı. Geliyorum abi, sıkıntı yok. Devam et. Çek abi üstüne. Hadi be! Flash atmak istemedim. Tek yedi ama adına. Tek yedi abi. Tek tek. Ee, ne olacak şimdi? Lux'ımız yokken, eşin de ultisi yokken sıkıntı ha. Tamam. O Taliyah orada tekleyebilirdim de gerek yok abi. Flash'ımı atmayacağım. Gördünüz. Herkes bana girdiği için flash'ımı saklay- saklayarak oynayacağım. Morello'yu bitirsem bir tık bak, Morello'yu bitirmemizin nedeni büyü nüfuzu bu karakterde önemli. Bu Q'ların vurması tamamıyla büyü nüfuzunuzla alakalı. Tabii ki yetenek gücü de önemli ama zaten büyü nüfuzunu kasarken yetenek gücü de kasıyorsunuz. Yani bu Morello bizi bir tık da ayakta tutabiliyor. Anladın? Olay o. Morello'yu kasmamızın nedeni o. Kartuş ormanda falan da mesela önemli olan o. Yani o tek yemeyelim mantığı. Bu arada buttaki kuleyi açabiliriz. Şu an yol oynarız. Hop! Kapattım yolu. Kapattım abi yolu. Oradan da kaçırtmayın o adamı ya. Ulti atacak büyük ihtimalle. Attım geriye bize. Gidemez gidemez. Nereye kaçan? Nereye kaçan? Hop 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 hop. Tamam. Lan! Uf! Efsane şuna vur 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 hop! Lux'ı isterdim burada, Zoe'yi tekledim bayvan. Lux. Güzel oldu. Güzel oldu. Lux şey Zoe'ye daha sıkıntıydı. Diyeceğim. Lux'lara adamın sekiz dört gidiyor. Bu ne kardeş? Kara saat. Neyse kes Nasus, sen kes bari. Nasus kes onu. Nasus kes. Gerçekten mükemmelsiniz. Siz mükemmel detaylarsınız kardeş. Nasıl? Pes etmedik. Oyunun her saniyesi dayak yedik ama dövüyoruz şu an. Neden? Bir yerden sonra artık oyuna kafa at atmaya başladık. Mesela direkt Drake'lere girseydik, şuradaki şu Drake'lere girmiş olsaydık kesinlikle kafamızı kopartır üstüne gollardı kardeş. Anons ederlerdi, hadi lobi ederlerdi bize. Ama biz bunu engelledik. Ne yaptık? Kasmaya çalıştık. Nasıl kastırdık? Yani özellikle ben nasıl o kadar kastırmama rağmen çok ileride oynadı gerçi ya. Ölmesinin nedeni de o bir yandan. Baksana abi, can kastırdım. Çocuk can build'ine doğru ilerliyor gerçekten. Çok iyi. Ha, şu Jhin, Jhin beni bir tık üzüyor abi. Ne için bilmiyorum. Jhin beni bir tık üzüyor ama. Ward var mı abi burada? Ward var mı? Bir dakika bir tarayalım. Ha, varmış. Bayağı vurdum ama. Gene bayağı vurdum. Kesemediler abi beni. Hop kapatıyorum. Kapatıyorum yolu. Neyse tamam. Drake abi, Drake'e dön, Drake'e dön. Bırak bırak bırak. Adamlar orada kaldı, orada kaldı. Flash'la geçerler anca. Tamamdır. İstediğimizi yaptık. Nice, bu kadar basit. Drake'i aldık. Drake orada orada olduğunu biliyordum. Bak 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 bak. Bottaki adama ben duvar yanından hızlı hızlı yetişmeye çalışıyorum. Hadi oğlum. Atarım. Attım. Hop. Gel bakalım buraya.
Aldın onu, aldın. Çok güzel. Duvar kenarı oynadık gördüyseniz bak. Mis. Bir dakika. Atarım atarım, attım onu, attım. Fena hasar. Gerçekten çok fena hasar abi. Yetişebilirsem deneyeceğim. Hop attım onu. Aa, yanlış yere attım. Ama olur, o da olur. O da olur abi. Geriye doğru atmışım. Tamam tamam, geriye doğru atmışım. Son saniye geriye atmışım. Sen de öl. Sadece Q ölebilirler şu an. Sıkıntı yok. Adamı base'e de tekledik abi. Base'e de vurabildik ağzına. Bu kadar basit abi. Taliyah dediğimiz karakteri oynamanız gereken şekil bu şekilde. Abi oyunda toplamda otuz beş K'lık bir hasar attık. Ciddi anlamda fazla bir hasar. Jhin dağa taşa ulti açtığı için birazcık az hasar vurdu ama sıkıntı değil. Başta yedi çalması çok değiştirdi bizi ama hiç sıkıntı değil. Kara Hasat'tan üç binlik bir hasar vurduk. Aslında tam vurabileceğimiz zaman oyun bitti. Öyle de söylemeyeyim. Belden aşağı standlardan sekiz yüz yetmiş altı çektik. Aç gözlü avcıdan çaldığımız can abi dokuz K'lık bir can. Gerçekten karakter bu ürünlerle ormanda fazlasıyla güçlü. Dediğim gibi eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra zilcikleri açmayı unutmayın abi. Onun yanı sırasında ekranda gördüğünüz şampiyonlardan hangisini bir sonraki za serisinde görmek isterseniz hemen yorumlara yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Bay bay.